Selamün Aleyküm. Bu bölümde Kāria Suresinin hikayesini dinleyecek ve bu surenin bugün her mümine öğrettiği ezeli ders hakkında konuşacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İşte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse işte onun varacağı yer haviyedir. O gün insanlar güveler gibi savrulacak. Peki ya senin terazinde ne ağır gelecek? Onun adı bile sarsıcıdır. Karia. Kapıya aniden vurulan sert bir darbe gibi. Kalbi yerinden oynatan bir çarpış gibi. Uykudan fırlatan bir gerçek gibi. Kur'an bugünü anlatırken önce sorar. Bilir misin nedir o çarpan felaket? Çünkü insan bilmediğinden korkar. Ama çoğu zaman korktuğu şey her gün biraz daha yaklaştığı gerçektir. Bu hikaye zamanın durduğu, maskelerin düştüğü, bahanelerin sustuğu o günün hikayesidir. O gün geldiğinde dünya bildiği sesleri kaybeder. Şehirlerin uğultusu yoktur. İnsan kalabalıkları yoktur. Alışverişin, koşuşturmanın, konuşmaların sesi yoktur. Bir sessizlik çöker. Ama bu huzurlu bir sessizlik değildir. Bu dehşetin sessizliğidir. Sonra bir ses gelir. Bu ses ne bir patlama, ne bir rüzgar, ne de bir çığlıktır. Bu ses varoluşun içinden gelen bir çarpıştır. Karia. Yer sarsılır, gökyüzü yarılır, zaman çözülür ve insan ilk kez şunu hisseder: ben sandığım kadar güçlü değilim. Kur'an şöyle buyurur: Yevme yekunun nasu kel ferâşil mebsus. O gün insanlar etrafa savrulmuş güveler gibi olacaktır. Güve, ışığa doğru yönelir ama nereye gittiğini bilmez. Döner, savrulur, çırpınır. Yanacağını fark etse bile duramaz. O gün insanlar da böyledir. Kimi sağa koşar, kimi sola, kimi yere kapanır, kimi kaçmaya çalışır. Ama kaçılacak bir yer yoktur. Ne mal kurtarır, ne makam, ne kalabalıklar. Anne çocuğunu arar, çocuk annesini tanımaz, dost dostunu bırakır. Çünkü o gün herkes kendi terazisinin önündedir. İnsan dağları hep güçlü sandı. Sabit, sarsılmaz, ebedi. Ama Kur'an der ki, ve tekûnul cibalu kel ihnil menfuş. Dağlar atılmış yün gibi olacaktır. Dağlar ağırlığını kaybeder, gücünü yitirir. Pamuk gibi savrulur. İnsan işte o an anlar. Ben neye güvenmişim? Eğer dağlar bile dayanamazsa hangi güç ayakta kalabilir?
Sonra o an gelir. Mizan. Terazi kurulur. Ama bu dünyadaki terazilere benzemez. Bu terazide gizli niyetler tartılır. Söylenmeyen sözler tartılır, kimsenin görmediği iyilikler tartılır. Kimse bilmiyor denilen günahlar tartılır. Kur'an buyurur. Fe emma men sekulet mevazinu. Kimin terazisi ağır gelirse. İnsan nefesini tutar. Terazide ne var? Samimiyet mi, gösteriş mi, merhamet mi, kırılan kalpler mi, affetmek mi, ihmal mi? Terazisi ağır gelenler. Yüzlerinde bir rahatlama vardır. Ama bu kibirli bir sevinç değildir. Bu boşa yaşamadım huzurudur. Kur'an der ki, fehuve fi işetin radiye, o razı olunmuş bir hayat içindedir. Bu hayat, korkunun olmadığı, pişmanlığın sustuğu, keşkenin olmadığı bir hayattır. Onlar için imtihan bitmiş, hakiki hayat başlamıştır. Ama ya diğerleri? Kur'an susmaz. Ve emmâ men haffet mevazinu. Kimin terazisi hafif gelirse, işte asıl çarpış burada olur. Çünkü insan terazisinin hafif olduğunu hiç düşünmemiştir. O hep şöyle demiştir. Ben kötü biri değilim. Herkes böyle. Kalbim temiz. Sonra tövbe ederim. Ama o gün bahaneler tartılmaz. Sadece hakikat tartılır. Kur'an buyurur. Fe ummuhu haviye. Onun varacağı yer haviyedir. Kur'an sorar. Ve ma edrake mahiye. Bilir misin o nedir? Sonra cevap verir. Narun hamiye. Kızgın bir ateştir. Ama bu ateş sadece bedeni yakmaz. Bu ateş ertelenmiş tövbeleri yakar. Keşkeleri yakar. Sahte mazeretleri yakar. İnsan der ki, bir iyilik yapsaydım, bir kalbi kırmasaydım, bir gün daha ciddiye alsaydım. Ama artık çok geçtir. Karia Suresi sadece geleceği anlatmaz. Bugünü de sarsar. Bugün insanlar da güveler gibidir. Alkış ışığına koşar, ün ateşine yaklaşır, para için savrulur, dikkat çekmek için yanar. Ama kimse sormaz. Benim terazimde ne ağır? Bu surenin en büyük rahmeti şudur. Henüz o gün gelmedi. Terazi kurulmadı. Kapı kapanmadı. Nefes hala var. Bugün bir iyilik eklenebilir. Bir gönül alınabilir. Bir hata düzeltilebilir. Bir tövbe samimiyetle edilebilir. Çünkü o gün geldiğinde ekleme yapılamaz. Karia mutlaka gelecek. Ama ne zaman bilinmez. İnsan o darbe gelmeden önce şunu sormalıdır. Benim terazim hazır mı? Çünkü o gün insanlar güveler gibi savrulacak, dağlar pamuk gibi uçacak ve sadece ameller konuşacak. O gün insanlar güveler gibi savrulacak. Peki ya senin terazinde ne ağır gelecek?
Bize destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Selamün Aleyküm.